Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu, kuş seslerinin hiç susmadığı güzel bir orman varmış. Bu ormanda minik sincap yaşarmış. Minik sincap çok hareketliymiş. Zıplamayı, koşmayı ve ceviz toplamayı çok severmiş. Ama minik sincapın bir özelliği daha varmış. Bazen tek başına oynamayı tercih edermiş. Çünkü tek başıma daha hızlıyım diye düşünürmüş. Bir sabah minik sincap yine erkenden uyanmış. "Bugün çok ceviz toplayacağım," demiş ve ağacından aşağı hoplamış. Derken çalılıkların arasından yumuşak bir ses duymuş. "Merhaba." Bu sesi çıkaran yuvarlak burnu ve minik adımlarıyla kirpi Pufi'ymiş. Pufi biraz yavaş yürürmüş ama çok nazik ve güler yüzlüymüş. "Benimle biraz yürümek ister misin?" diye sormuş Pufi. Minik sincap önce duraksamış. Sonra Pufi'nin gülümsemesini görünce "Olur," demiş. Birlikte yürümeye başlamışlar. Yolda yaprakların üzerinde çıtır çıtır yürümüşler, çiçeklerin kokusunu almışlar, kuşları saymışlar. Sonra büyük bir ağacın altına oturmuşlar. Minik sincap cebinden cevizlerini çıkarmış, Pufi ise cebini karıştırmış. Ama cebinde hiç ceviz yokmuş. Biraz üzülmüş, minik sincap bunu fark etmiş. Bir an düşünmüş, sonra en büyük cevizlerinden birini Pufi'ye uzatmış. "Al," demiş, "dostlar paylaşır." Pufi'nin gözleri parlamış. "Teşekkür ederim," demiş mutlu bir sesle. Tam o sırada büyük ağacın dalları hafifçe sallanmış. Ağaç konuşmuş gibi gelmiş onlara. "Paylaşan kalpler dostluk ağacını büyütür." Minik sincap ve Pufi şaşkınlıkla gülmüşler. O günden sonra her gün o ağacın altında buluşmuşlar. Bazen minik sincap hızlı koşmuş, bazen Pufi yavaş yürümüş. Ama hep birlikte olmuşlar. Minik sincap artık biliyormuş ki dostluk birlikte oynamak, dostluk beklemek, dostluk paylaşmak demekmiş. Ve ormanda iki mutlu dost yaşamaya devam etmiş. Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.